Şimdi arkadaşlar Beşiktaş'ın oyun futbolu şöyle bozuk. Yahu şimdi top yapıyorsun. Sen ona, o sana, o sana geride, o sana geriye kaleye, gene ileriye adamlar basıyor, geriye önün. Şimdi futbolcu öyle alışmış ki Beşiktaş'takiler futbol oynamasını pek beceremiyorlar. Hani kafaları basmıyor. Şimdi bir futbolcu hem zeki hem topu ayağına aldığı zaman arkadaşlarının tamamını görecek. Bunlar yanında pas atacağı adamı görüyor. Geriye dönmesini ezberlemişler. Bak. Ya kardeşim topun dibine şöyle bunlar, ben teknik Karagümrük'te oynadım ben yıllarca ya. Hey gidi. Topu bilmiyorlar. Topu şimdi topu nasıl bilardo oynayan ustalar bilirler pike çekmesini veya ayak tarağının dışıyla ayak içiyle burun tarağının yan üç parmağıyla baş parmakla burun vurmayla topuk posu topa tepeden vurdun mu döndürmeyle bunlar bilmiyor. Topla giderken trınk atıp arkandan önüne geçireceksin. Sağdan atacaksın, soldan geçeceksin, bacak ara atacaksın. Bilmiyorlar. Bu kadar aciz. Sen bunları bilmiyorsan, bak bu hareketleri bilmiyorsan beni getirin öğreteyim size. Hepsini. Şu anda çıksam sahaya, bak şu anda sahaya çıkayım ben bunları var ya. Yani Allah seni inandırsın. O verdiğim paslarla gözleri şam gibi bakar. 2 3 ay top oynayayım, idman yapayım, onlardan iyi. Çok daha iyi oynarım yani. Şimdi bu top var ya top. Önünde top senin. Top sende. Rakip sana geliyor. Sen niye geriye dönüp arkada kaleciye atıyorsun topu? Aciz misin sen ya? Önünde boşken gitmiyor da niye geriye dönüyor kaleciye atıyorsun? Niye sağa arkadaşına sola? Onları yaparken bunlar Semih kudurdu kudurdu, deli oldu deli oldu, bana bir tane yırttı kendini, atın diyor bana, atamıyorlar.
Topun dibine, şöyle bir dibine dalacaksın şöyle lang. Semih'in önüne atamıyorsan eğer 10 milyon euro nasıl alıyorsun sen? Allah belanı versin. 10 milyon euro bir oda dolusu euro lan. Bir odanın içi ağzına kadar para dolu. Sen bunu almaya şerefsiz herif. Sen bu kadar parayı niye al? Sen bunları yapamıyorsan sen ne futbolcu mu? Bunlar yeni nesil. Bunlar bilmiyorlar futbol oynamasını ya. Siz futbol oynamasından ne anlarsınız lan? Çakallar. 10 milyon 20 milyon ağızlarından da eurolar dökülmüyor. Bir araba bagajı dolusu parayı alıp ne yapıyorsunuz siz kardeşim ya? Sen pas vermesini bilmiyorsun. Ayağında top varsa eğer vur dibine at, Semih'in önüne düşüreceksin. Önüne. O da tık göğsüyle alır, tık önüne alır. Mal herif. Ya sen bunları yapamıyor musun ya? Bu kadar aciz misiniz siz ya? Immobile. Ne yapsın adam, deli oldu deli, bir tane top atamıyorlar önüne. Ya aha ayaklarında top bir oraya atıyor, bir geriye atıyor. Bir sağa atıyor, bir geriye. Bir öyle gidiyorlar, bir böyle gidiyorlar. Kale orada orada hıyar. Hıyar oğlu hıyarlar. Önümüzü kapa. Aşır adamın üstünden, aşırmayı bilmiyorlar mı lan bunlar lan? Ne cahil. Ne kara cahil bunlar ya. Araya at. Ben mi öğreteceğim? Bak çıkarım oynarım seyredersiniz yani. Hareketleri görürsün. Tık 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 aşırırım. Dibine. Sağ kepçe, sol kepçe. Lan bunlar öküz mü nedir ya? Davaroğlu o kadar parayı. Lan nasıl veriyor bunlar bu paraları? Bunlar mal mı? Hızlı herkes koşuyor ya. Tazı da koşuyor. Yani tavşan da koşuyor. Hızlı koşar insan koşar. O zaman koşucuları alırdılar bak. Koşucular var ya, 100 metreciler. Onlardan alacaksın 11 tane. Bunlardan daha iyi oynar. Hızlı koşuyor çünkü. Adam koşuyor ya. Sen pas vermesini bilmiyorsan pas nasıl verilir? Öğren ne? Öğren bunu ya. Sen al karşına duvarı, evin duvarını, büyük bir duvar. Ayağında toplan duvara at, duvardan sana gelsin. Duvara akşama kadar. Sabah 6'da kalkacaksın, gece 1'e kadar Topu duvara vurdurup önüne düşüreceksin, göğsüne alacaksın, o zıplıyor. Topla arkadaş olacaksın. Kahve içmeye giderken topla gideceksin. Yemek yemeye giderken top sürerek gideceksin. Hıyar. 10 milyon euro lan bu. Allah belanızı versin sizin ya. Siz bu top oynamasını bilmiyorsunuz oğlum. Bilmiyorlar. Öğretmiyorlar. Bunlar cahil. Bunlara hoca lazım. Ben bunlara hoca olurum. Bak ne yapıyorum onlara biliyor musun? Bir dakika oturtuyor muyum? He? Bir dakika oturtuyor muyum? Ha bunu diyeyim dedim, sinirlendim ya.